En büyük filmlerin yapımcısı Sinefilm, adı yıllar boyu hatırlanacak muhteşem filmini sunar. Sevmek ve Ölmek Zamanı. Sevmek ve Ölmek Zamanı, sevmesini ve ölmesini bilenlerin filmi. Türkan Şoray, Sevmek ve Ölmek Zamanı filminde.
Gel desen sevgilim gelirim, sev desen sevgilim severim, İstesen canımı veririm, sen ne dersin de olmaz.
Ama bu motosiklet hayatını alabilir.
Ne mesleğim ne de hiçbir şey beni senden alamaz.
Sendeki yüceliği seviyorum. Senin sertliğin, hatta o vahşi aşkın büyülüyor beni.
Evleneceğim kız çok güzel olmalı. Dokunduğum zaman yüreğimi çarptıracak kadar da cazibeli.
Ben bu masum görünüşlü, bu her damla gözyaşında gizli bir sahtelik, bu her tatlı sözünde bir yalan, bu her sıcak bakışında ihanet gizli olan kadının kurbanıyım.
İşi bitmez bir dünya, derdi bitmez bir hayat. Tek teselli sevgi aşk, onda bile yok rahat. Hiç üzülme boş yere, sevmezsen başından at.
Sevmek ve Ölmek Zamanında milyonların sultanı Şoray, milyonların rüyası Şoray, adı efsaneleşen yıldız Türkan Şoray. En güçlü, en başarılı oyuncu Murat Soydan. Güzel ve sihirli yıldız Zuhal Aktan, yılların şöhreti Muzaffer Tema, Nedret Güvenç, Yalcin Gülhan ve Bora Ayanoglu. Kahpe! Ne işin var burada?
Kudret!
Kapıldım aşkın seline, razıyım bütün her şeye, esirin oldum bir kere sevgilim diye. Gülelim, sevelim, içelim, böyle gelmiş böyle gider, dertlenmeyelim. Bu hayatı kendimize zehretmeyelim.
Sevmek ve Ölmek Zamanı. Muzaffer Aslan'ın bu muhteşem prodüksiyonunu mutlaka görünüz. Rejisör Halit Refig'in bu büyük filmini mutlaka seyrediniz. Semiramis Pekkan'ın altın sesini mutlaka dinleyiniz. Sevmek ve Ölmek Zamanı. Sevmek ve Ölmek Zamanı son yılların en büyük filmi.
Sevmek ve ölmek zamanı. Sevmek ve ölmek zamanı sinemamızda.